Merhaba gençler, sıvı basıncıyla sorularımıza devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Derinliği 2 metre olan bir havuzun tabanındaki su basıncı 4 metre derinliğindeki havuza göre nasıl olur? Yani bir kıyaslamaya bakmamızı isteniliyor soruda. Ve sıvı basıncını hatırlayalım hemen. Sıvı basıncı P eşittir HDG. H dediğimiz şey yükseklik yani derinlik. D dediğimiz şey yoğunluk. G dediğimiz şey yerçekimi ivmesi. Bizler 2 metre olan bir havuzun, derinliği 2 metre olan bir havuzun P eşittir 2 H DG. 4 metre olan derinliği P eşittir 4 H DG. Yani diyor ki 4 HDG'nin 2 HDG oranını nasıl düşünebiliriz? Yani şimdi 4 HDG 2 HDG'nin 2 katı değil mi? O zaman derinliği 2 metre olanın da basıncı nasıl olur? 4 HDG'ye göre yarısı olur. Cevabımız 2 kat daha az olur. Şimdi daha detaylandırmak isteyecek olursak şöyle de bir görsel göstereyim gençler. Şu 4 HDG diye düşünelim, tamam mı? Şuraya da 2 HDG diye düşünelim. 4 HDG'nin ne olur? Basıncı daha fazla olur. 2 HDG'ye oranla değil mi? Onun için 2 HDG'nin 4 HDG'ye göre basıncı yarısı olur. Yani düz mantık ve basit bir mantık, tamam mı? Böyle düşünebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.